Cumhuriyet tarihi boyunca yaşadığımız en büyük felakette kaybettiğimiz bütün yurttaşlarımızı saygıyla ve rahmetle anıyorum. Bu vesileyle de bu kriz süresince hem bölgede hem de buradan her türlü lojistik desteği ve fiziki desteği sağlayan başta ilçe yönetimine ve Gençlik Kolları Başkanlığı'na yürekten teşekkür ediyorum. Kendileri günlerce oradaydı. Bu organizasyonu sağlayan dediğim gibi ilçe yönetimine ayrıyetten teşekkür ederim. Her zaman söylediğimiz gibi dünya siyaseti değişiyor. Artık ayrıştırıcı söylemler değil, birleştirici söylemlerin olduğu, insanları farklılıklarıyla kabul eden anlayışların bir noktaya geldiği bir dünyada yaşıyoruz ve var oluyoruz. Bu bağlamla Cumhuriyet Halk Partisi de Cumhuriyet'in en temel kurumlarından biridir. Cumhuriyet'in garantörüdür. Cumhuriyet Halk Partisi'nde hiçbir mevki makam ne bize ne de hiç kimseye ait değildir. Cumhuriyet Halk Partisi bir bayrak yarışıdır. Bizler bugüne kadar da zaten evimizdeydik. Bundan sonra da evimizde olacağız. İlçe yönetimime, gençlik kollarıma ve tüm yöneticilerime buradan bir kez daha söylemek istiyorum. Üstümüze düşen görev neyse burada olan ve burada şu an olmayan arkadaşlarımızla beraber yapmaya hazırız. <clears throat> Tıpkı bugüne kadar yaptığımız gibi kendilerine bir kez daha emeklerinden ötürü çok teşekkür ediyorum. Hepsini saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ederim.